Merhaba, bugün sizlerle Trevanian'ın Katya'nın Yazı romanına dalıyoruz. Tarihin en büyük kırılmalarından birinin hemen öncesine 1914 yazına gidiyoruz ve bir çağın son demlerine birlikte tanıklık ediyoruz. Hikayemiz tam olarak 1914 yazında büyük bir fırtınadan hemen önceki o tekinsiz sessizlikte geçiyor. Yıllar sonra o günleri hatırlayan anlatıcımız o yazı tam da bu cümledeki duyguyla özetliyor aslında. Her şeyin son anlarını yaşadığının o acı tatlı, buruk hissiyle. Anlatıcımız o günleri öyle bir resmediyor ki, sanki Avrupa'nın son ortak barış anının tadını çıkardığı altın rengi ve lavanta kokulu bir mevsimin içindeyiz ama kimse hemen yanı başlarındaki o derin uçurumun farkında bile değil. Ama tabii o sıralar anlatıcımız tüm bu uğursuz işaretleri göremeyecek kadar genç ve hayat dolu. Hatta onun için dünya sona falan ermiyor. Tam tersine her şey daha yeni başlıyor. İşte burada anlatıcımızla Doktor Jean-Marc Montjean'la tanışıyoruz. Kendisi tıp fakültesinden taze mezun, cepte metelik yok ve yazı geçirmek için küçük bir Bask kasabasında çalışmaya başlamış. Gencecik bir adam düşünün, sınırsız bir hırsı var ama bu hırs daha hiç sınanmamış ve ruhunda birbiriyle yarışan iki büyük tutku taşıyor. Patronu Doktor Gross tam bir karakter. Zeki, esprili ama bir o kadar da çirkin bir adam. Zengin orta yaşlı kadın hastalarının yanında genç doktorumuzu bunun gibi sözde iltifatlarla sürekli aşağılamaktan da geri durmuyor. Sonunda Doktor Gross dayanamıyor ve genç Monjean'ın neden işe aldığının o acımasız, dürüst ve bir o kadar da aşağılayıcı gerçek nedenlerini pat diye yüzüne söylüyor. Monjean'ın nehir kenarında hayallere dalarak geçirdiği o sakin, o uyuşuk yaz günleri var ya, işte onlar son derece gizemli ve büyüleyici bir genç kadının ortaya çıkmasıyla bir anda tepetaklak oluyor. Bu kadın Katya Treville. O dönemi düşünün, her şeyin katı sosyal kurallarla belirlendiği bir çağ. Katya ise tüm bu kalıpları kendinden emin, atletik adımlarıyla bir bir yıkıp geçiyor. Katya, kardeşinin geçirdiği bir kaza için ondan yardım istiyor. Evine doğru giderlerken de kasabada bulunma sebepleri hakkında yalan söylediğini gayet rahat bir şekilde itiraf ediveriyor. Bu da haliyle gizemini iyice artırıyor. Monjean, Echeverria adında eski, taş bir eve varıyor. Hani o nemli, bakımsız, hatta yerel halkın perili diye anlattığı türden bir yer. Ama içeride onu karşılayan manzara, evin kendisinden bile daha sarsıcı, daha tuhaf. Çünkü yaralı kardeşi Paul, onun tek yumurta ikizi. Ve işin ilginç yanı, yüz hatları birebir aynı olmasına rağmen yarattıkları etki gece ile gündüz kadar farklı. Bu zıtlık en çok da gözlerinde kendini belli ediyor. Paul'un nasıl biri olduğu da hemen anlaşılıyor zaten. Montjean'ın taşralı geçmişiyle ve ciddiyetiyle dalga geçmekten zevk alan, alaycı, kendini beğenmiş bir aristokrat.
Ve işleri daha da tuhaflaştıran bir an yaşanıyor. Montjean ona adıyla hitap ettiğinde Paul, Treville'in gerçek soyadları olup olmadığını sorguluyor ve doktorun aklını iyice karıştırıyor. Bir sonraki ziyaretinde aniden bastıran bir fırtına yüzünden Montjean evde mahsur kalıyor ve ikizler arasındaki o inişli çıkışlı, tuhaf ilişkiye bizzat şahit oluyor. Paul'un ruh hali akıl almaz bir hızla değişiyor. Bir an öfkeden deliye dönmüşken, bir sonraki an hiçbir şey olmamış gibi sakinleşip, hatta neredeyse bir suç ortağı gibi samimi davranmaya başlıyor. Ve sonra akşam yemeğine kalıyor. Ama ne yemek? O kadar gergin, o kadar tuhaf bir atmosfer var ki. Bu yemek, Treville ailesinin etrafındaki gizem perdesini aralamak yerine sanki daha da kalınlaştırıyor. Tam evden ayrılmadan önce Katya ve Paul arasında geçen fısıltılı, çaresiz bir konuşmaya kulak misafiri oluyor ve kendini imkansız bir kararın tam ortasında bulduğunu anlıyor. Akşamın tuhaf olaylarıyla zihni allak bullak bir halde Montjean o gizemli evden ayrılıyor. Ve işte tam o anda alacakaranlığın sessizliğini tek birer silah sesi yırtıyor. Bu sesle birlikte aklımızda tek bir soru kalıyor. Treville ailesi o altın yaza yanlarında hangi sırları getirmişti?